Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün size kutu açılımı yapıyoruz. Ben birazcık karakter çıkarttım ama geri çıkarttım arkadaşlar. Nasıl bir şey oluyor bilmiyorum.
Arkadaşlar ben şey şeyi de çıkartırız. Arkadaşlar ben geri döndüm, haberiniz olsun.
Oyunu yüklemedim zaten. Şey e, iki yaz. Bir tane karakter çıksın. Arkadaşlar tahminler yazın. Şimdi karakter ne olacak çabuk yazın. Şu an yorumları yazın. Like atmayı kanalıma.
Bir şey söyleyeceğim. O kırk bir var ya açtığın kutulardan.
Hı hı.
on tanesi ben mi aç?
Yok.
He, ben dükkandan açacağım değil mi?
Bize çıktı arkadaşlar ya. Ben sevmiyorum ki. Yani güzel bir karakter. Ama yani bana böyle Leon çıksın ya. Piper çıktı yani.
Gizemli mi?
Yani. Gizemli değil. Ama bende gizemli var.
Ya benim ellerim şans işi.
Ya ama Daryl çıkma ya. Daryl çıkma ya. Süper Ender çıkıyor sürekli ya. Üstüne bir de Surge çıktı abi. Surge çıktı. En güçlü karakteri çıkarttık arkadaşlar şu anda. Çok güzel bir karakter vallahi.
Arkadaşlar benim ellerim mi şanslı, ben anlamadım ki.
Ya ben ben açınca olmuyordu abi. Onun sadece şey geri çıkmıştım. Bunda Surge çıktı.
Bitti.
Çok üzüldüm şu an. Nasıl bitti ya? Acaba nasıl bitti?
Dükkandan bir tane, bir on tane açayım.
Ne? Hep on, on sansını da bana mı veriyorsun?
On tane. Dükkandan. Hadi ver.
Oha, on sansını da bana verdi arkadaşlar. Şunu onu da ben açacağım.
Hayır. Ya lütfen.
Aa, bırak, benim elmaslarım. Benim elmaslarım ben açıyorum.
Lütfen. Ya.
Benim elmaslarım. Karakter çıkartırsam seni açacaksın, olur mu? Anlaştık mı?
Açamayacağım.
Karakter çıkmayacak ki.
Evet çıktı. Çıktı.
Ay çık, ya çıkmayacak dedim.
Le, le, le.
Al, istediğin kutudan aç artık. Arkadaşlar yakalandım ya.
Kaç tane en az?
İstediğin kadar aç sen. Ben alırım sonra. Ben inşallah hemen de karakter, çünkü senin ellerin uğurlu. Çık. Hadi çık artık. Abi mega kutu kaç tane mega kutu açtık abi ya.
Bin tane açıyorum resmen.
Çıkın mı çıkmadı. beş yaz. beş yaz. Aa, altı mı yazması gerekiyordu ya? Abi iki yazdı. Şu an çok rezil oluyorum.
Çıktı!
İşte bu. Çıktı abi. Çok güzel bir karakter. Çok sevdiğim bir karakter.
Al şimdi sen aç.
Destansı diyor ama aslında acayip güzel.
Sonra bir de bir daha ben açacağım çıkarsa karakter.
Bak. Şimdi bak izle benim.
Leon çıkartacağım. Benim benim amacım efsane efsane çıkartmak abi.
Ehe.
Kromatik, muromatik diye istemiyorum.
Leon'u kesin ben çıkartırım.
Yok ben çıkart. Arkadaşlar Leon, Leon bir tane efsane çıkartan, en çok efsane çıkartan kazanıyor abi bu şeyi ya, kutu açılımını. Bu arada elmasları götürüyor.
Elmaslar gidiyor.
Ama o hiçbir şey çıkmıyor. Bütün elmas gitti.
Ama elmaslar gitmiyor resmen. Bitmiyor. Cis. Er.
Bro abi ya bir de çok...
Sıra bende.
Abi sen Nani çıkartıyorsun, ben Penny çıkartıyorum. Böyle bir şanssızlık var mı ya?
Nani? Nani kim? <laughs>
Sen ne biliyorsun ya?
Aynen ben. Arkadaşlar e, benim de Nulls Brawl yüklememi istiyorsanız yorumlara yazın. Değil mi Aras?
Onu beraber oynarız. Ben benim benim karakter çıkarttığım karakterle oynarız. Abi ağlayacağım şimdi. Çık. Abi bana direkt çıktı karakter üç kutudan sonra ya. Şimdi bir tane efsane çıkartacak. Uzun zamandır çıkmadı.
Çıktı.
He çok da güzel çıkmadı ama.
Kim bu?
Şansına Kar Süper Ender. Efsane değil. F ilk en
Efsanevi sen de çıkartamayacaksın bak ben sana.
ben çıkartacağım.
Şunlardan alalım mı bir tane?
Almayacağım almayacağım. Bizim amacımız kutu. Kutu zamanı. Abi ya hiçbir şey çıkmıyor.
Şunları biriktir. Onu yedi yüz yap yedi yüz bin yapabilir misin?
Yaparım.
Hey ya.
Benim için kolay iş.
Hmm.
Aa burada kutular bitmiş bile. Bu arada on iki tane karakter çıkartmışız. Çıktı. Baby ya.
Sıra bende.
Ya baby ya.
Efsanevi değil. Destani.
Ama güzel, sen daha iyi çıkarttın benden yani şeyi çıkarttın ya.
Dur.
Al sansın ya.
Benim yerim güzel değil.
Abi bir tane sana çıkartsın çıksın ya. Sana da çıksın hemen. Bana hemen çıkıyor. Abi M kutu, o zaman büyük kutu açalım ya.
Evet. Büyük kutu açmıyor muyuz?
Yok M kutu açıyoruz. Mega, mega. Dünyanın en büyük kutusunu açıyoruz arkadaşlar. Yani açmakla o kadar çok zorlanıyoruz ki.
Arkadaşlar bence buna gerçek Brawl Stars oynayanlar da direkt çıkıyordur. Bence.
Yo. Çok zor benim. Efsanevi çıkartmak vallahi zor. Arkadaşlar uzun zamandır kutu aç, Brawl Stars videosu gelmiyordu. Burada nasıl?
Arkadaşlar o zaman biz bence videoyu kapatalım.
Yo.
Hayır, öyle değil. Hepsini çıkartalım sonra gelelim.
Yo. Öyle bir şey yok.
<laughs>
Şimdi sıra bende, sen çok açtın. Bir saatten beri açıyorsun.
Sonra o zaman yükseltelim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Brawl Stars'a geldiğimde şurada kutular yok bak. Burada kutular vardı. Hemen ben bu kutuları biriktirip geliyorum. Şunun taktiğini öğreteyim.
Hala. Arkadaşlar biriktirdim, birazcık yorucu oldu ama çok bir, yani hemen biriktirdik abi.
Size iki üç dakika yani saniye gerekiyor.
Ama çıkarttım. Oh, efsane çıkarttım be.
Arkadaşlar az önce kapıya çarptı kendisi.
Efsane çıkarttım, bir sıfır.
Bakayım kimi çıkarttı.
Sen diye çıkarttım.
Arkadaşlar hadi otur.
Bak burada ne yazıyor? Efsanevi. E ile başlıyor, E, I ile bitiyor.
Tamam, sıra bende o zaman.
Bu ara
Efsanevi çıkarttığın için. Hadi bana ver.
al kutu aç.
Ha bu arada senin karakterlerine bakayım neler kalmış. Nita, Colt, Bull. Bunların hepsini çıkartman gerekiyor daha.
Çıkartırım ben. Benim sorun, sen istediğin kutudan açabilirsin.
Buradan açacağım.
Onlardan çıkıyor çünkü değil mi? Ama ben kutulardan açmayın bence arkadaşlar. Büyük kutular, şey küçük kutulardan biriktirin. Yok be. E, oğlum sen...
Olsun, ben çıkartacağım ya. Git ben bir tane çıkartmak istiyorum ama.
Hayır. Hayır, sıra bende. Sıra bende. Sıra bende. Bir tane, iki tane bundan açacağım, başka açmayacağım. Bırak.
Çok sıkıldı arkadaşlar.
Sen beni sıkıltıyorsun.
Ben sıkıldım ben.
Bak bu arada bunu kaybeden şey bir günlük şey hesabını alma challenge olacak, biliyorsun değil mi kazanan?
Benim hesabım yok ki.
Babamın telefonunu ver bana o zaman. Ben oradan yaparım onu.
Babamın telefonu getirdi.
El Primo çıkarttım. Ama ben açmaya devam ediyorum. Sen çok sıkılmışsın. Ben abi ben bütün karakterleri çıkartacağım. Abi ben bu videoda kaç dakika olmuş bu arada? sekiz.
Ay keşke şöyle kafamı koyabilsem.
Arkadaşlar bu videoda şey çıkartamazsak, bütün karakterleri çıkartamazsak diğer video kalacak. Ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar, arkadaşlar biz burada video çekmeyelim. Biz bu videoyu kapatalım. Abi çıkmıyor. Şimdi bir tane karakter çıkartacağım. Dükkanda da karakter yok. Dükkanda hiç karakter koymuyorlar.
Ah yoruldum.
Avukatımı istiyorum.
Ne avukatı lan? Senin avukatın mı var?
Bana ne? Dükkana karakter koymuyorlar sonra. Bana ne? Hem karakteri çıkmıyor. Ben dükkandan bir tane Leon alırdım mesela şimdiye kadar. Ela gözleri.
Gözlerim ele.
Abi çıkmıyor.
Arkadaşlar yorumlarda bana bir tane şey atar mısınız?
Çıktı da Frank çıktı ben.
TikTok dansı. Bir tane atın lütfen, yalvarıyorum ya. Atabilirler mi arkadaşlar?
Kuru!
En sevdiğim karakter.
Ver lan Leon'u ben çıkartacağım, ver.
Ne?
Leon'u ben çıkartacağım.
Daha karakter var. Bir tane daha efsane var biliyorsun değil mi? Bir tane de Spike var arkadaşlar.
Leon'u çıkarttın mı sen?
Biliyor musun? Çıkartmadım ama sen, ben sen beni geçemezsin şu anda. İki efsane çıkarttı.
Ama sen bana yaptırmıyorsun. O yüzden gerçekten geçemem.
Bana ne? Bu arada bana hesabını veriyorsun.
Ha? Benim hesabım bile yok.
Bütün es... Bir üstüne Max çıkarttım. Max çıkarttım.
Bu efsanevi mi?
Güzel ya. Efsanevi bir tık altı. Güzel ama. Ben bunu seviniyorum yani abi. Güzel bir karakter.
Arkadaşlar bize Roblox Adopt Me'de
İşte arkadaşlık isteği atın. Kabul ediyorum bütün arkadaşlık isteğini.
aynen.
Abi çıkarttığımız karakterlere bakın. Abi şuna bak, tek dört tane karakterimiz kalmış arkadaşlar.
Güzel dört tane karakter.
Evet bunlar zaten şey abi. Bunlar kupa yolu, bunları kupa olarak alacaksın. Sprout. Şey. Sonra Spike, bu da Leon. Abi onları çıkart.
Leon'u da alamadı arkadaşlar.
Ama Spike da var. Ben çıkart. Ama şu anda yalnızsın.
Ben patiye bakıp geliyorum hemen.
Ne? Ya gel gitme.
Of sen beni bir kere...
Arkadaşlar devam ediyoruz. Ya çıkmıyor.
Sen Mortis'i çıkarttın mı?
Çıkarttım. Çıkarttım mı ben onu hakikaten? Ben onu nereye? Ben onu çıkartmadım ki.
Çıkartmışsın. Ben çıkartmışımdır.
Yo. Sen de çıkartmadın. Bana bedavaya karakter veriyor. Abi ya ben kutu kutu biriktirip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kutu kutuları aç hemen getirdim. Şöyle kutuları biriktirip hemen geldim. Ve bunlardan şimdi ya efsane ya da gizemli.
Arkadaşlar bizim size karşı vlog çekmemizi istiyorsanız yorumlara yazın.
Sprout. Yani vlog çekebiliriz arkadaşlar. Bu kanalımıza uyuyor çünkü kanalımızın ismini de gördüğünüz gibi keşke hayat oyun hayat da hayat da var.
Olsun, olsun.
Yani evet hayat da var.
Çekeriz vlog.
Yani hayat var bir de yani hayat diye bir şey geçiyor, o yüzden vlog çekmiyoruz ya, yorum yorumlara vlog çek derseniz çekebiliriz.
Aynen. Ama sen bana hiç vermiyorsun. O yüzden hile.
Bana ne? Bana ne?
Aslında belki Leon'u ben çıkartabilirdim.
Sen sen sıkıldım dedin.
Evet, sıkıldım.
Ve otuz kutuda Leon çıkarttık abi. Bence çok güzel bir hile buldum. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok.
Çıkmıyor. Çık. Leon çıktı ya. Çıkmıyor şu anda. Gıcık kaptı. Yemin ederim çıkmıyor. Allah Kur'an çarpsın çıkmıyor. Çıktı. Şu anda tek efsanemiz kaldı. Onu da ne biliyor musunuz? O Spike. Ve Robot Spike. Ama çıkartacağım onu. Hadi.
Bir kere bununla oynasana.
Arkadaşlar bu arada biz ne yapacağız hemen söyle. Yumurta delisi yapacağız biz bu. Bu Roblox yumurta delisi yapacağız değil mi? Yani ne yapıyoruz arkadaşlar biliyor musunuz? Efsane çıkartana kadar o da bir de yumurta açacağız. Para ve paramızı biriktirip. Yani bir tane efsane çıkmadı, bir tane daha bir tane daha legendary bir şey yumurta alacağız. Çıkmadı, bir tane daha alacağız. Bir tane daha alacağız. Bir tane daha alacağız.
Arkadaşlar Adopt Me'de kırk bin yapmamızı istiyorsanız yorumlara yazın.
İyi.
kırk bin yapmak için Roblox'ta. Olur mu?
kırk bin para.
Evet.
Tamam.
Tamam.
Sen yirmi bin yaparız. Sen yirmi bin yaparsın, ben de yirmi bin yaparım. Onlarla bir şey alırız.
Aynen.
Abi hiçbir şey çıkmadı. Abi otuz yüz kutudan sadece bir tane Leon mu çıktı gerçekten? Hayır ya, bari bir tane şey... Ha, o aslında güzel karakterler çıktı. yüz kutudan üç karakter. Çıkarttım. Arkadaşlar ya şov yaptım.
Keyfim bak.
Arkadaşlar bütün karakterleri çıkarttık. Bunun, bakın bunlar sizin kupa karakterleri arkadaşlar. Bunları kupalardan alıyorsunuz. Şurası sıfır yazıyor, o kupalar işte. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay, sizi seviyorum. Ee, iki, bugün ikinci videomuz da gelecek. Görüşürüz. Bay bay.